Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalımdan herkese saygılar, selamlar. Bugün yine sizlerle nefis bir cevizli çörek tarifimi paylaşacağım. Yapımı o kadar kolay ki herkesin kolaylıkla yapabileceği bir tarif. İlk önce yoğurma kabıma 1 su bardağı süt, 1 su bardağı su, 1 tatlı kaşığı toz maya, 1 yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Şeker ve maya eriyene kadar şöyle bir karıştıracağım. Toplamda 5 su bardağı un kullandım. Unun kalitesine göre farklılık gösterebilir. Mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyin. Yumuşak kıvamda bir hamur yoğurmaya dikkat edelim. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettikten sonra spatula ile şöyle bir karıştıracağım. Üzerine sürmek için 2 tane yumurta sarısını ayırıyorum. Aklarında ziyan olmaması için tekrar hamurun içine ilave ettim. Kalan unumu da ekliyorum. Hamurumu elimle yoğurmaya devam edeceğim. Arkadaşlar, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yeni videolarımdan haberdar olabilmeniz için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Sizlerin yorumları benim için çok değerli. Değerli yorumlarınızı ve videom hakkındaki önerilerinizi de bana bildirirseniz çok sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Hamurumuzu yumuşak kıvamda yoğuralım arkadaşlar. Burada ben bir yemek kaşığı dolusu tekrar un ilavesi yaptım. Hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hamurum kısa süre içerisinde toparlandı. Kıvamını da görüyorsunuz. Gayet yumuşak kıvamda yoğurdum. Şimdi hamurumu masanın üzerine alacağım ve masanın üzerinde toparlamaya devam edeceğim. Hamurun yapışmaması için masaya bir miktar un serpiyorum ve hamuru toparlamaya devam edeceğim. Daha sonra 4 eşit parçaya böleceğim.
Hamurumu 4 eşit parçaya bölüp beze yapacağım. Un serptiğim tepsiye alacağım. Daha sonra üzerini kapatıp bir 20 dakika bu şekilde dinlendireceğim. Hamurun kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet yumuşak kıvamda hamur yoğurdum. Bütün bezelerimi hazırladıktan sonra bir buzdolabı poşetiyle üzerini kapatıyorum. Daha sonra bir bezle kapatıp 20 dakika bu şekilde dinlendiriyorum. 20 dakikanın sonunda hamurlarımı sırayla açmaya başlayacağım. Hamurumuzu ilk açmaya başlarken unu bol miktarda kullanalım. Daha sonra un ilavesi yapmadan kolaylıkla hamurumuzu açabiliriz. Oklava veya merdane ile hamurumuzu büyütebildiğimiz kadar açalım. Hamurumuzu açtıktan sonra bir bezin üzerine alalım arkadaşlar. Onu bir kenarda bekletelim ve diğer hamurlarımızı da aynı şekilde sırasıyla açmaya devam edelim. Ara katlarına sürmek için 150 gram tereyağını eritelim. Bir çay bardağı da sıvı yağ ilave edip karıştıralım. Bütün hamurlarımızı her tarafını yağlayalım. İnce çekilmiş cevizi hamurumuzun her tarafına gelecek şekilde serpelim. Ve ikinci hamurumuzu getirip üzerine koyalım. Elimizle kenarlarını düzelttikten sonra tekrar fırçayla bütün hamurun her tarafının kuru yer kalmayacak şekilde yağlayalım. Burada videoyu kesmeden sizlere hepsini çektim arkadaşlar. Tekrar her katına ceviz serpiyorum. Tekrar diğer hamuru getirip üzerine koyuyorum. Düzelttikten sonra aynı işlemi bütün hamurlarım bitene kadar uyguluyorum.
Sevdiklerinizle paylaşabileceğiniz nefis bir çörek tarifidir. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Son katına da tekrar yağlama işlemi yaptıktan sonra ceviz serpiyorum ve iki kenarından ortaya doğru katlıyorum. Hamurun kıvamı o kadar güzel ki arkadaşlar, tuttuğunuz zaman zaten incecik açılıyor ve kesinlikle yırtılma olmuyor. Tekrar kuru yer kalmaması için yağ serpiyorum. Çok az miktarda, fazla serpmeyin. Tekrar iki ucunu üst üste getirip kapatıyorum. Aynı videoda gördüğünüz gibi katlama işlemine bütün hamurlarım bitene kadar devam ediyorum. Videomu buraya kadar izlemeye devam ettiğiniz için ve bana destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Son katını da katlama işlemini yapıyorum. Gördüğünüz gibi yağlamayı unutmayın. Aynı şekilde katlama işlemini yaptıktan sonra tepsiye yağlı kağıt seriyorum ve hamurumu tepsiye alıyorum. Elinizle üzerine bastırıp hamuru biraz açın. Daha sonra üzerine buzdolabı poşeti ve bir bezle kapatıp 20 dakika tepsi mayası için bekletelim arkadaşlar. 20 dakikanın sonunda hamurumu şöyle tekrar bir incelteceğim ben. Kalın olmaması için ve iç katlarının güzel bir şekilde pişmesi için ortasından bastırarak kenarlara doğru açın. Hamurumuzun kıvamı o kadar güzel oldu ki arkadaşlar. Üzerine 2 tane çırpmış olduğum yumurta sarısını sürüyorum. Önceden ısıttığım 170 derece fırında kontrol ederek çöreğimi pişiriyorum. Herkes kendi fırınına göre derecesini ve zamanını ayarlayabilir. Mutlaka kontrollü bir şekilde çöreğinizi pişirin arkadaşlar. Şöyle çatalla bir üzerine çizikler geçiyorum şekil vermesi için.
Fırında pişirmeye götürüyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde çöreğim pişti. Çok güzel kabardı. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık oldu. Şimdi sizlere birazdan içini de göstereceğim. Çöreğimizi dilimledikten sonra servis edebiliriz arkadaşlar. Şimdi sizlere içini de göstereceğim. Her katı ayrı ayrı sayılabiliyor. Çok güzel oldu. Muhteşem bir lezzet. Mutlaka kaydedip denemenizi tavsiye ediyorum. Bakar mısınız? O kadar güzel oldu ki. Deneyecek olan herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.